Sayın Ahmet Davutoğlu'yla Babacan arasında şöyle bir,
Geçmişte yüzleşiyor devamlı Ahmet Davutoğlu. Geçmişten bir türlü kurtulamıyor.
evet, ama bir türlü yüzleşemiyor.
Benim evet, benim dönemim hep iyi diyor ama o zaman AK Parti dönemi iyi oluyor.
Ama şey bazı bazı manyeller veriyor ki bazı atıflarda bulunuyor döneminden ilgili.
İşte evet.
Mesela yedi Haziran bir Kasım arasında yaşananları anlatırsam toplum içine çıkamazsınız diyor. Ve toplum bunu anlatmanı istiyor senin. Niye anlatmıyorsun?
Niye anlatmıyorsun?
Mesele bu, bu güvensizlik yarattığını açık.
Ay niye anlatmıyor? Korktuğu bir şey mi var?
Evet. on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili bakın onun duruşunu takdir ederim. Ben hani çok Ahmet Davutoğlu'nu çok böyle hani çok takdir etmedim bugüne kadar. Bu onu yok hiçbir zaman yani ben açıkçası, ama hani burada şöyle bir şey, şunu takdir ederim.
Çok başarılı bulmadığınız için takdir etmediniz. Evet, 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 evet. Emanetçi konumundaydı. Evet.
Bakın ben hiç unutmam. iki bin on beşin başı iki bin on beşlerde bu komisyon on yedi yirmi beş Aralık dört tane bakanın e, soruşturma komisyonundaki son bir hafta, yani karar mekanizması işleyecek, dört bakan Yüce Divan'a gidecek mi gidemeyecek mi kararını verilmeden önce A K P'nin Ankara İl Kongresi vardı.
Evet. Evet.
Orada Ahmet Davutoğlu başbakan olarak bir konuşma yaptı. Orada çok açık ettiği bir şey vardı. Dedi ki eğer dedi bizden, tabii bunların hep o üçünün özellikle Yüce Divan'a gitmesini istedi.
Jö Divan istedi o zamanlar. İstedi. Evet. Evet, evet. Sonra gitti. Evet. Tehdit gördü sonra.
Ama son sonrasında sarayla yaşanan bir takım gelişmelerle bunlar gitmediler.
Evet.
Oradaki tavrı çok açıktı. Bunlar oradaki tavrı çok açıktı.
Bana kumpas kurdular diyor.
Oradaki tavrında diyordu ki bunlar suçlu, bunların çoğu Yüce Divan'a gitmesi lazım tarzında. Aslında okuma da budur yani. Nasıl çözüm sürecini biz bitirmedik deyince ne anlıyorsak bu da öyle bir şeydir falan.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Şimdi ama Ahmet Davutoğlu daha çok Doğu tarafından, biraz daha Arapçı, biraz daha İslamcı, biraz daha bunu zaten belli de ediyordu bazı konularla ilgili olarak. Dönem dönem ilk baştan beri Ahmet Davutoğlu Babacan'ın döndüğü noktada duruyor aslında kendine göre. A K P'den kaçacaklar bana gelecekler diyor.
Diye düşünüyor.
Düşünüyordu.
Evet, evet.
Ama şunu unutuyorlar bakın burada. Türkiye'de e, Mustafa Kemal Atatürk'ün saygı duyan insan sayısı yüzde doksandan yukarıdadır.
Evet.
Kimse öbür türlü bir düşüncenin içerisinde olduğunu düşünmüyorum ben bu ülkenin. Dönem sorgulanması ayrı bir şeydir. Mustafa Kemal Atatürk'ün komplesindeki bu ülkeye getirmiş olduğu değerler, bu ülkeyi taşıdığı yer, Cumhuriyet'in ilanı, laiklikler, devrimler, Cumhuriyet'in devrimleri, bunlar çok değerli şeylerdir.
Evet.
Ee, burayla çakışacaklarının farkındadılar bir ara, vazgeçti hepsi. Buna iktidar da vazgeçti bundan. Ama o değerlerle çeliştikleri bir nokta var. Buna dönem dönem muhalefet partileri de çelişiyor. Laiklik.
Evet.